Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anka Kuşu Yayınevi sayfa kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki işleyeceğiz. Varlıkların hareket özellikleri metni cevapları, hazırlık çalışmaları. Çevremizdeki hareketli varlıklara örnekler verelim. Cevap: Maddeler halinde hareketli varlıklara örnekler şunlardır. bir. Arabalar, iki. Salıncaklar, üç. Rüzgar gülü, dört. Bayrak, beş. İnsanlar, altı. Hayvanlar. Soru: Varlıkların bir kısmı yavaş, bir kısmı hızlı hareket eder. Peki bir varlığın hızlı ya da yavaş olduğunu nasıl anlarız? Cevap: Topaç, mutfak robotu, mikser, rüzgar gülü, otomobil, bisiklet, insanlar, toplar hareket eden cisimlere örnek olarak verilebilir. Bir varlığın hızlı ve yavaş olduğu uygulanan kuvvet sonucunda kilometre formülünden anlayabiliriz. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki cisimlerin altlarına varlıkların hangi tür hareketler yaptığını yazalım. Cevap: Yön değiştirme. Cevap: Hızlanma. Cevap: Yavaşlama. Cevap: Sallanma. Etkinlik. Soru: Merhaba, benim kim olduğunu öğrenmek ister misiniz? Bunun için aşağıdaki bulmacayı çözün. Yıldızlarda bulunan harfleri aşağıda verilen boş yıldızlara yazarak benim kim olduğumu öğrenebilirsiniz. bir. Sallanma. Parktaki salıncakların yaptığı harekettir. iki. Dönme. Bisiklet tekerleğinin yaptığı harekettir. üç. Yavaşlama. Durağa yaklaşan otobüsün yaptığı harekettir. dört. Hızlanma. Hareket sırasında hızları artan cisimlerin yaptığı harekettir. Cevap: kaplumbağa. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.